Akıyoruz gidiyoruz şu an. on numara ya. Keşke hep böyle olsa. Ya hep böyle derken hiç olmadığı zamanlarda da değil yani. Trafik yoğunluğu olacağı zaman böyle olsa abi ideal. Artık trafikten bıktım. Bir şey söyleyeyim mi? Motorla tanışmasaydım daha da zorlanırdık ya. Bu kadar rahat böyle özgür hareket edemezdik. Şimdi hiç düşünmeden ne yapalım? Nereye gidelim? Nereye gitmek istiyoruz? Hiç. Yani gidilir mi? Otobüs var mı? Veya araçla mı gidelim? İşte saat geç oldu. Dönüş nasıl olacak? Öyle bir problem yok. Açıyoruz abi kontağı. Nereye gitmek istersek. E ne oluyor? Sadece şöyle bir şey var. Dezavantajı var. Yağmurda fazla çıkmamaya çalışıyoruz. Ya illa gidilecekse abi uzak bir yere. Abi ne yapıyorsun ya? Görmedin mi? Gidilecekse vazgeçti herhalde, korktu. Gidilecekse arabayla falan böyle, hani olmadı motor kullanmak istemiyorsun. Çok yağıyor. Otobüsle veya araçla çıkıp gidebilirsin. İşte iki teker İstanbul'da yani avantajları daha fazla. Dezavantajı da var ama tabii avantajları daha fazla. Ekipman olacak tabii ki yaz kış. Yani sonra ızdırap olur, hasta olursun. Sonra çevrene, insanlara şey demeye başlarsın. İşte motor kullanmayın, işte kaza riski fazla. Cambazsın İstanbul trafiğinde falan. Ya her şekilde öyle ki bak biraz önceki önümüzdeki araç direkten döndü mesela. Aniden refleks yapmasaydı belki kazaya sebebiyet olacaktı, kaza olacaktı. Ya her şey için dikkat etmek gerekiyor. İşte aradığım hayat, istediğim karavan. Abi yaz kış yaşanır. Yemin ederim yaşarım. Yazın böyle şey gibi düşünün ya. Leylekler misali. Hani yaz geliyor, leylekler geliyor ya, ben de o model. Yazın işte her yerde olabilirim. Kışın sıcak olan yerde. Neresi? Antalya, İzmir, işte Muğla falan. Havalar serinleyince orada. Yaz olunca her yerde. Abi ne kadar güzel ya. Sabah bir kalkıyorsunuz abi, her gün başka bir yerde. Her gün olmasa bile haftada bir başka bir yerde de olabilir. Ya gerekirse abi arabanın yerini değiştiririm. Hani il değiştirmeye gerek yok. Yani o duyguyu, o hissi yaşarım. Çok mu fazla bir şey istiyoruz bilmiyorum. Ama olur, olur ya, neden olmasın? Çalışınca, azimli olunca neden olmasın? Şu tabelayı kaçırmayalım da artık yanlış yola girmek istemiyorum ya. Aynen Sultanahmet, tamam abi. Abicim şuraya bakar mısın? Ne kadar güzel.
Nadir ülkelerde görebilirsiniz ya böyle. Abi şu manzara kartpostal gibi ya. Şurayı çok seviyorum ya. Buradan böyle geçerken ne bileyim böyle kendimi böyle farklı hissediyorum. Şey böyle çok güzel oluyor. Hemen direkt zaten karşısına manzara mükemmel abi ya. Düşünsenize burada yaşıyorsunuz. Sabah bir kalkıyorsunuz. Perdeyi falan açıyorsun veya perde hep açık olabilir. Yani gece gündüz izlenir. Bu gemiler karanlıkta mesela akşamları böyle ışıklarını falan yakınca böyle gelin gibi oluyorlar. Abi yaşıyorsun, sabah bir kalkıyorsun böyle karşında böyle bir manzara var. İşte aşağıya bakıyorsun trafik akıyor. Abi mükemmel ya. Çok iyi. İnsan var ya bu şekilde böyle yaşasa yaşlanmaz. Hiç, hiç kimseye de ihtiyacın da olmaz. Mis gibi. Manzaraya karşı kahvaltını da yaparsın. Kitabını okursun, kahveni içersin. Ah ah. Elbet bir gün. Hayaller, hayaller. Hayalkurmayıseviyorum çünkü orada her şey yolunda. Kardeşiyle birlikte uyuyor galiba ya. Ço- çocuğu sarmış. Montun içine ne yapsın? Güneş vuruyor ya, ısınmaya çalışıyorlar. Ha girdik. Mokoko. Ha hemşerim. Geç geç. Uyarayım şunu. Şeyi düşmüş, kamerası aşağıya çekmiyor. Lan her yerde çıkıyor ya. Her yerde Türk var ya. Her yerde Trakyalı da var. Tekirdağlı da var. Yakalayabilirsek uyaracağım. Hadi bakalım. Geçme lan. Neyse. Sağlık olsun. Ne incelediniz be? Onlar ne lan? Emanetlere bak. El yapımı bıçaklar. Harika gözüküyorlar ama. Ulan bunlarla ameliyata bile girilir ha. Şu neydi? Dikiş tutmaz falan mı? Neyse biz yolumuza bakalım. Abi sanki soldaki araba kendi kendine mi gidiyor lan? Koltukta kimse yok gibi. Avrupa'daki arabalar direksiyon sağda ya. Öyle sandım ama plaka yerli. Bak sırtı telli. Ne olacak? Oh, oh, oh.